Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün Ben 10 oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz zaten Ben 10'i. Çocukken falan izlerdik. Ama şimdi izleyebiliriz de. Ama sanırım böyle izleyeceğiz. Bunları da böyle alalım arkadaşlar. Evet. Böyle. Buyurun buraya. Aa. Ha, tamam, yakalanmadık. Bunu da alalım arkadaşlar. Böyle. Bu arada arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Böyle. Gidelim. Evet arkadaşlar, gittik. Vilgax. Evet. Arkadaşlar, biz bir 4 kod alalım. Evet, Vilgax'la kapışacağız sanırım. Bunlara mı tıklayacağız? Kazandık mı? Böyle. Ve kazandık mı sanırım? Hayır, nasıl? Evet arkadaşlar, bir tekrar. Evet arkadaşlar, oynayalım böyle. Evet. Evet arkadaşlar, sanırım bu sefer yeri farklı. Dur, yakalanmayalım. Evet. Bu sefer koştuğumuz yer farklı. Dur, böyle gidelim. Evet, böyle. Arkadaşlar, bu sefer bunu seçelim. Bu karakterin adı sanırım Pul Kanat'tı. Böyle. Böyle kazandık mı?
Evet arkadaşlar, sanırım kazandık bu sefer. Evet, hızlıca böyle gidelim. Evet. Böyle tıklıyoruz sanırım oraya. Evet arkadaşlar, böyle gidelim. Bunları da böyle kıralım. Bunları da böyle kıralım. Evet. Böyle gidelim. Evet. E10. 10 mu? Arkadaşlar, bu sefer 4 kol seçelim. 4 kol. Böyle. Evet arkadaşlar, sanırım kazandık. Evet, böyle gidelim. Hı. Bunları sanırım böyle üzerine tıklayınca böyle eriyor. Yani bükülüyor mu ne? Yapmaya çalışıyoruz. Evet. Vul Vulkansu. Vul Vulkanus. Vulkanus. Evet arkadaşlar, bu sefer de 4 kol seçelim. Evet. Kazandık mı? Evet, böyle. Kazandık mı? Evet arkadaşlar, sanırım kazandık.
Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.